Peygamber Efendimiz buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Tebareke ve Teala, Allahu Tebareke ve Teala şöyle buyurdu. Hakkat muhabbeti lil mütehabbine fiyye. Benim için birbirini seven kullarıma benim muhabbetim vacip oldu. Benim için birbirlerini seviyorsa kullarım, Allah rızası için birbiriyle ahbaplık ediyorsa, muhabbetleşiyorsa, benim muhabbetim de onlara gerekli oldu, vacip oldu, hak oldu. Yani benim için birbirini seven kullarımı ben severim demek. Oraya varır iş. Hem de vacip oldu diye söylüyor. Hakkat muhabbeti tahakkuk etti, vacip oldu, gerçekleşti, gerekli oldu diyor. Birbirlerine kin güden, birbirlerinin kuyusunu kazan, birbirine çelme takan, birbirine arkasından atıp tutan insanlara Allah akıl fikir versin. Şu tertip, şu rütbe varken ne diye düşmanlıkla uğraşır bu insanlar? Dostluk etmek varken, Allah'ın dostluğunu kazanmak varken. Yani kainatta bu kadar güzel bir şey varken insan zaman bulamaz ya düşmanla. Cahillik işte. Bilse yapar mı? Sevmesini bile bilmiyor insanlar yani. Emin olun bilmiyor. Onu da öğretmek lazım. Nasıl öğreteceksek herhalde sevdiği başka şeylerden bak onu nasıl seviyorsan bu da böyledir diye bir kıyas yoluyla öğretmek olabilir. Hani sen neyi seviyorsun? Yemeklerden hangisini seversin? Efendim çiçeklerden hangisini seversin? Renklerden hangisini seversin? İşte hani onu sevdiğin zaman içinde bir şey kıpırdıyor ya, işte öyle seveceksin filan diye bu sevgiyi öğretmek lazım. Biraz da herhalde yeşertmek lazım. Beslemek lazım. Artık vitamin mi vereceksin? Efendim daha başka bir şey mi? Nasıl olacaksa onun vitamini de işte Allahu Teala Hazretlerinden gelen. Allahu Teala Hazretlerini zikredeceksin, zikredeceksin. Onun muhabbeti senin gönlüne bir ateş düşürecek. Başlayacaksın yanıp yakılma. O zaman bak Mevlana Celaleddin Rumi gibi, Yunus Emre gibi, Eşrefoğlu Rumi gibi bağlasalar durur musun? İçsen bu sudan bir daha dostum susamazsın. Bir hal gelir, ağlayamazsın, susamazsın. Duramazsın yerinde. Öyle bir hale gelir. İşte oradan beslenmeyince taşıma suyla değirmen dönmüyor. Neden zikir en büyük ibadet demiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Dinamo harekete geçiyor. Kuvvet merkezi, muhavvile merkezi harekete geçiyor. Artık enerji kaynağıyla bağlantı sağlanıyor da ondan oluyor. Yoksa bir atımlık barutla düşman yenilmez ki. Devamlı bir muhabbet olacak ki o cevri cefalar aşılsın da insan sevebilsin. Nazar eyle itürü, bazar eyle götürü, yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü. De bakalım. Hadi bakalım yaradandan ötürü bir yaradılanı hoş gör.
Onun için yürek lazım insanda, bir eğitim, terbiye lazım. O damarları tıkarsan, o yolları kesersen o zaman insanlar birbirlerini yer. Muhabbeti öğrenmiyor ki. Ve hakkat muhabbeti lil mütenasihine fiyye. Birbirlerine halisane, muhlisane davranan, ihlaslı davranan, öğüt nasihat eden kimselere benim muhabbetim hakikat oldu, vacip oldu, gerekli oldu. Demek ki birbirimize hulusu kalb ile muamele etmemiz gerekiyor. Halisane muamele etmemiz gerekiyor. Kusur görürsek tatlı tatlı kardeşçe elimizi omuzumuza koyup kardeşim bu böyle olursa sen bundan zarar görürsün, bunun doğrusu şudur diye tatlılıkla, yani muhabbeti bozmadan birbirimizi böyle ikaz etmemiz gerekiyor. Hepimiz yolcuyuz. Hepimiz Allah'ın huzuruna çıkıp hesap vereceğiz. Yardımlaşalım ne olur bu yani dünya imtihanında yanındaki insana sorunun cevabını vermemek gibi değil ki. Bu imtihanda insan yanındakine de sorunun cevabını söylerse sevap kazanıyor. Ey kardeşim bu yolun yanlış, şöyle gidersen doğru olur diye ikaz edersen Allah seviyor. Ve onun doğru yola gelmesinden dolayı sen ecir kazanıyorsun. Onun için birbirimize karşı kalplerimizi temiz tutalım da birbirimizin iyiliğini isteyelim. Ben yemeyeyim o kardeşim yesin, ben giymeyeyim o kardeşim giysin diye yani bir muhabbetin gereği neyse ona göre hareket etmek. Allah bizim zümremize nasip eylesin. Cümle ümmeti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem muhabbet nasip eylesin. Iraklı da Müslümanım diyor, İranlı da Müslümanım diyor. Sen nasıl kurşun atarsın karşı tarafa ya? Sen onlara nasıl silah verirsin? Yani silah vermek de bir şey, vebal. Aldı mı silahı kime atacak onu? Ya Ahmet'e ya Mehmet'e atacak. Arasını niye şimdiye kadar bulamadın? Niye dövüştürtüyorsun hala? Zevk mi alıyorsun? Horoz dövüşü seyreder gibi. Çok eksik Müslümanlığımız. Ve hakkat muhabbeti lil mütezavirine fiyye. Benim için birbirlerini ziyaret edenlere benim muhabbetim gerekli oldu, vacip oldu. Demek ki birbirimizi Allah için ziyaret edeceğiz. Gün ayıracağız. Televizyondan vakit yok. Akşamları evde. Cumartesi pazarları evde. Hani arkadaşlarını aramak sormak? İşte kalkıp gideceksin. Sen buradan kalkıp Ümraniye'ye gideceksin. O kalkacak efendim Gebze'den falanca yere gelecek. Ötekisi Yeşilköy'den Karaköy'e gidecek. Neyse birbirimizi arayıp soracağız, ziyaret edeceğiz. O ziyaretin ecri var. Bak Allah'ın muhabbetine eriyor insan. Allah için oldu mu hele, dünyevi bir menfaat için değil de Allah için oldu mu Allah'ın muhabbetine nail oluyor. İstemez miyiz Allah'ın muhabbetine ermeyi? O zaman bu hadisi iyi dinleyeceğiz. Buna göre hareket edeceğiz. Allah'ın muhabbeti nasıl geliyormuş bak görülüyor. Birbirini Allah için ziyaret edenlere de geliyormuş. Ve hakkat muhabbeti lil